Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Mali Müşavir Sevim Mayda Göksu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Tunceliyim. Öncelikle onu belirteyim. Yani ama demeden geçemeyeceğim. Mali müşavirim bir denetim şirketinde, Mercek Bağımsız Denetim Şirketi'nde denetim müdürü olarak çalışıyorum. 15 yıldır aynı şirketteyim. Sektörde 20. yılımı bitirdim. Mali müşavirlikte ve muhasebe sektöründe 23. yılındayım. Yani aktif denetim yapıyorum.
Çok güzel, tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Peki bu işe nasıl başladınız? Neden bu sektörü seçtiniz? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Tabii ki. Ya üniversitedeyken hocalarımızın aslında yönlendirmesi, ben Trakya Üniversitesi'nde okudum. Son sınıfta hocalarımızın bahsetmesi ama o zamanlar tabii denetim aklımda yoktu. Benim aklımda broker olmak vardı. Hani brokerlık istiyordum ki ilk iş görüşmemi de o yüzden İstanbul Altın Borsası'yla yapmıştım. Tabii olmadı yani acemilik o dönem. Sonra bir kozmetik şirketinde uzun yıllar muhasebe müdürlüğü yaptım. Sonra hani bir doyum noktasına ulaştık artık. Artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünerekten kendi büromu açtım. Sonra hani büroda biraz daha bilimsel yaklaşmam gerektiğini düşündüm. Çünkü ben hani sadece operatörlük yapmak için okumadım diye düşündüm. Denetim alanına girdim. Hani halen de devam ediyorum. Mesleğimi seviyorum. Hani güzel bir meslek aslında.
Kesinlikle çok önemli. Peki bulunduğunuz sektörde ne gibi zorluklarla, sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Ya bulunduğumuz sektörde bir aslında rakiplerimiz aslında hepimiz birbirimize problemiz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü özellikle kanun koyucu hükümet tarafından bağlı olduğumuz bir kurum var. Bu kurum 2011 yılında kuruldu. Fakat hala sektördeki problemleri tam anlamıyla çözemedi. Çünkü öncelikle ücret problemi yaşıyoruz. Yani kaliteli denetim yapabilmek için kaliteli bir ücret almak gerekiyor. Kaliteli personel çalıştırmak gerekiyor. Hani bunların hepsi bir ağ biçimde birbirine bağlı. Yani Kamu Gözetim Kurumu'nun bir ücretle ilgili bir çalışması olduğunu biliyorum. Hani umarım bu biraz daha öne çekilir. Çünkü kaliteli personel bulamıyoruz. Yani en büyük sorun bu zaten. Maalesef Türkiye'nin ekonomik şartlarından kaynaklı bir durum.
Şartları
Hani bir de diğer rakiplerimizin bizim elemanlarımızı çalması. Hani ben etik bulmuyorum çünkü ben hiç kimsenin elemanını çalmam.
maalesef. Tabii.
Ama fakat bizim sektörde bu çok fazla.
Maalesef. Biraz daha yüksek teklif veriliyor, alınıyor.
Aynen aslında şöyle bir durum var. Gençler aslında ilk işe girdikleri zaman bir raporla bir şey bildiklerini zannediyorlar. Fakat Bir denetim için aynı firmayı en az 2 yıl kontrol etmek gerekiyor.
Tabii. Tecrübe lazım.
İlk yıl farkında değilsiniz yaptığınız işin. İkinci yıl, bunu bunun için yaptım demeye getiriyorsunuz. Üçüncü yılda istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde, istediğiniz pozisyonda çalışabiliyorsunuz aslında.
Doğru.
Ama hani maalesef pandemiyle beraber yeni nesilde bir evden çalışma isteği, bir rahatlık veya hani bizim sektöre aslında eleman bulmak artık problem.
Hı hı. Doğru.
Çünkü kimse muhasebe ve denetim sektöründe çalışmak istemiyor.
Hı hı. Maalesef. Öyle zorluklar var.
Maalesef böyle bir şeyler yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani dönem dönem hani onun için de sağlam 4 aslında müdür bulundurup hani artık elemanları gelip gidebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Hani çünkü eleman yetiştirmeye şeyimiz yok artık, yani zamanımız yok.
Doğru. Haklısınız.
Yani işlerimiz çok yoğun maalesef.
Kesinlikle. Öyle bir zorluk var. Hı hı. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir? Sizin ekibinizde yer almak isteyecek kişilerden neler tavsiye edersiniz?
Yani şöyle bir durum, mali müşavir olmak isteyen, çünkü bizim sektörümüzün temeli mali müşavirlik. Mali müşavir olup muhasebe yapmak istemeyen, aktif operatörlük yapmak istemeyen herkes denetçi olabilir. Sınavlarına girerek, sınavlarını kazanarak, ondan sonra bir 3 yıllık stajını tamamlayarak bir denetim şirketinde herkes bu işi yapabilir. Ama önceliği tavsiyem mali müşavir olsa dahi muhasebeyi bilmesi gerekiyor. Yeni gençler vergiden kaçıyorlar. Vergi bilmeden denetim de olmaz.
Tabii.
Bağımsız denetim de olmaz, vergi denetimi de olmaz.
Çok önemli.
Yani öncelik kanunları yorumlayabilme ve bunları uygulayabilme yetisine sahip olma. Bunun da tecrübe artı eğitim. Bizim sektör aynı tıp gibi devamlı tekrar etmek gerekiyor, devamlı okumak gerekiyor, devamlı dünyaya açık bir sektör olduğu için uluslararası muhasebe standartlarını devamlı okumak gerekiyor, anlamak gerekiyor.
Tabii. Hı.
Çünkü bir kere okumayla olmuyor.
Tabii.
Yani maalesef tabii ki, tabii ki.
Yorumlamak, değil mi? Mevzuat sürekli değişiyor.
Yani mevzuat değişiyor.
Hı hı.
Bizim standartlarımız güncelleniyor. Aslında değişmiyor.
Doğru.
Daha iyiye gidiyor, daha kötüye gitmiyor.
Doğru.
Hani yani biz raporumuzu ilettiğimiz müşterilerimizin daha iyi anlaması için daha iyi yazmamız, daha iyi okumamız gerekiyor.
Hı. Anlaşılır olacak biraz daha.
Anlaşılır olması gerekiyor. Yani net.
Vizyon katacak, değil mi onlara?
Tabii ki bir de kurduğumuz cümlelerin net olması gerekiyor.
Kesinlikle. Yoruma açık olmayacak, değil mi?
Hani çünkü tabii ki, tabii ki net.
En iyi şekilde. Hı hı.
Yani bir raporu eline aldığı zaman üçüncü bir kişi, banka olabilir, kamu kurumu olabilir veya şirketin ortaklarından biri olabilir. Yani orada yazdığımız her şeyi anlaması gerekiyor. Yani biz mesela bizim en önemli özelliklerimizden biri ki kendimin özelliklerinden biri, ben Bir raporu aldığım zaman onu kendim gibi anladığım gibi değil, üçüncü gibi kişi gibi okuyorum. Hani bu ne düşünür? Hani her türlü ihtimal düşünerekten raporlarımızı hazırlayıp sunuyoruz. Yani bu çok önemli bizim sektörde çünkü çok karşılaşıyoruz bu tür problemlerle maalesef.
Çok güzel. Kesinlikle. Peki hangi sektörlere hizmet vermektesiniz?
Biz ya aslında Türkiye'de veya dünyada diyeyim şirket olarak kurulan her sektöre hizmet vermekteyiz. Yani sektör ayırmaksızın üretim, pazarlama, kamu kurumu ki daha önce İstanbul Büyükşehir Belediye şirketlerinin iştiraklerinin hepsini denetledim. Bizzat ben bulunmuştum. Bundan bir 10 yıl önce falan. Yani sektör gözetmeksizin her türlü şirket kurulmuş firmaları denetleyebiliyoruz. Hani bunlar bazen kamu kurumu tarafından denetime tabi tutuluyor belirli bir standartları geçtikten sonra. Bazen de bankalar özellikle talepte bulunuyor. Bazen de mesela halka açık şirketlerin zorunlu denetimleri var. Veya birleşme, bölünme, yabancı ortaklı şirketler özel denetim talebinde bulunuyorlar. Hani bunların tabii yaparken bizden hangi tür denetim yapacaklarına dair talepte bulundukları zaman biz bunları hem yönlendiriyoruz, hem ilk önce düzeltiyoruz aslında, sonra denetimi yapıyoruz. İlk önce anlatıyoruz denetimin ne olduğunu. Türkiye'de çünkü bilinmiyor.
Maalesef. Değil mi? Yani bu zaten çok önemli bir misyon.
Kesinlikle.
Yani bu mali müşavir olmak da zor, değil mi?
Evet.
Yani sınavları geçeceksiniz, onu koruyacaksınız, değil mi? Meşakkatli bir iş bu. Çok da önemli beklentileri var firmanın sizden.
Evet. Evet.
Değil mi? Danışmanlık hizmeti verdiğiniz firmalar sizden çok şey bekliyor.
Evet.
Önemli sorumluluklarınız var.
Ya tabii ki öncelikle bir mevzuat değişikliği olduğu zaman biz herkesten önce o mevzuatı okuyup, anlayıp, yorumlayıp firmalarımıza iletiyoruz. Yani ben önceden çok yazı yazmayı sevmezdim. Fakat sektöre başlayınca 50 sayfa, 60 sayfa rapor yazıyorum. Hani mesleği sevmek, bunu yorumlayabilmek, çok okumak gerekiyor. Çok kitap okumak gerekiyor.
Kesinlikle. Tabii.
Yani sadece mevzuat değil, aslında bir roman okumak gerekiyor.
Hı hı. Genel olarak. Tabii. O sizin ifade etme biçiminizi daha geliştiriyor.
Yani tabii ki, tabii ki yani bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor.
Donanım sahibi yapıyor.
Yani sektörel de okumak gerekiyor. Yani bir sigorta şirketiyle ilgili de okumak gerekiyor. Bir üretim işletmesiyle ilgili de okumak gerekiyor.
Evet, yani geniş bir perspektiften bakacaksınız.
Tabii ki. Tabii ki.
O önemli.
Yani tabii ki bu hani tecrübeyle tabii yani yeni arkadaşlarımız hani ilk etapta hani biraz olmuyor ama hani bu tecrübeyle devamlı.
Tabii. Hı hı. Hemen olmaz. Tabii.
Yani çok yetiştirdiğim personel var. Şimdi çoğu da çok güzel yerlerde, çok da gururlanıyorum.
Ne güzel. Hı hı. Eğittiniz.
Hani tabii ki eğittim, çok güzel yerlere yerleştiler.
Ne güzel.
Çok mutluyum. Yani Bizim hani en büyük özelliğimiz aslında biz elemanları yetiştiririz, hem eğitim hem bilgi. Fakat isteriz ki 2 sene bizimle bu verdiğimiz emeğin karşılığını alabilelim. Önceleri vardı, sıkıntı yoktu. Fakat pandemiden sonra bu kalktı ortadan.
Doğru. Son olarak Türkiye'de denetim yapabilmek için nasıl bir yetiye sahip olmak gerekir?
Ya nasıl bir yetiye sahip olmak için iki kişi şirket kurup da denetim yapabilir. Bir masa, bir sandalyeyle. Fakat bir ekiple de denetim yapabilir. Öncelikle ekibi kurmak gerekiyor. Kaliteli, farklı alanlarda, farklı bilgilere, farklı tecrübelere sahip insanların olması gerekiyor. Artı denetimi yaparken kriterlerini önceden belirlemen gerekiyor. Sınavlarını vermen gerekiyor. Bir kamu gözetim kurumundan ruhsat alman gerekiyor ki bu ruhsatı almak da meşakkatlidir. Bunları yerine getirmek gerekiyor. Şimdi son birkaç yılda yani o kadar çok denetim şirketi kuruldu ki.
Hı hı.
Yani patır patır da kapanıyor ama.
Tabii. Devamlılığı olmuyor.
Çünkü kaliteli denetim yapamıyorlar.
Rağbet görmüyor.
Maalesef.
İş yapamıyor.
Maalesef.
Çünkü yetkin olmadığı anlaşılınca müşteriler gidiyor.
Maalesef. Maalesef, maalesef biz bununla çok karşılaşıyoruz. Elimize denetim raporları geldiği zaman hani bu raporun, bu denetçinin kalitesini aldığımız denetim raporundan ölçebiliyoruz. Kurduğu bir cümleden de ölçebiliyoruz. Yani bizim üstadlarımız, burada isimlerini anmadan geçmeyeceğim. Mehmet Ferruh Özgüç, Sezai Mandal, Kemal Aksu ki şu an rahatsız, Eyüp Aykır bizim şirketin kurucularından. Bunlar çok iyi bir yetiye sahip. Hani biz onlardan işleri öğrendik. Hani kendileri 40-50 yıllık yeminli mali müşavirler ve bu yetiye sahipler.
Duayenler.
Şirketimizin kurucuları halen beraber çalışıyoruz. Hani onların emeği çok üzerimizde ve bu sektörde biz hani Türkiye'nin ilk 20 şirketlerinden biriyiz. İlk 20 içindeyiz.
Harika.
Halka açılmada yapıyoruz. BOBİ FRS, TFRS denetimleri de yapıyoruz. Yurt dışı raporlamada yapıyoruz. Hani bizim sektörde reklam yasağı olduğu için çok reklam vermediğimiz için ve sosyal medyada çok aktif olmadığımız için bizi çok tanımazlar. Ama hani SPK sektörü bilenler bilir.
Sektörü bilenler. Hı.
Hani SPK'ya veya KAP'a girdikleri zaman biz açık olarak orada varız. Yani sektörün aslında belirleyicilerindeniz.
Harika.
Ne kadar dört büyükler dense de biz aslında
Ülke için değil mi?
belirleyicilerden biriyiz. Tabii ki, tabii ki. Yani evet, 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 evet.
Evet, onlar daha uluslararası, o dört büyükler denen daha uluslararası ama siz normal piyasa içinde ülke ekonomisine hakim firmalarla çalışıyorsunuz.
Evet,
En önde gelen ve
evet, evet. Yani çok kaliteli müşterilerimiz var.
Çok kaliteli arkadaşlarla çalışıyoruz. Yani biz elemanlarımızı gerçekten özenle ve seçerek alıyoruz.
Çok güzel.
Yani çok önemli. Ben çünkü çok sirkülasyonu sevmem.
Tabii ki. İstikrar önemli, değil mi?
İstikrar çok önemlidir.
Bir ekip ruhu olacak.
Hem işte hem sektörde hem hizmet verdiğimiz müşterilerimiz açısından.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir sene bir denetçi gittiği zaman ikinci sene aynı denetçinin gitmesini isterler.
Hı hı. Kesinlikle. Onu tanıdı çünkü, onu biliyor ve devamlılığı var bu işin.
Yani bu çok önemlidir. Evet. Evet. Evet.
O yüzden yani istikrar önemli.
Çok çok önemli. Çok önemli.
Önemli bir gösterge. Evet. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Çok mersi.
Çok sağ olun.
Fakat programın sonuna geldik. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mersi, sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.